Merhaba çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Alparslan, nereye gidiyoruz?
Markete.
Evet, markete gidiyoruz ama önce kuşların ve kedilerin yemeğini bırakalım, olur mu?
Ona hadi.
Evet, onlar da acıkmıştır şimdi. Sen burada dur, tamam mı? Sen burada dur, ben yemeği bırakıp geleyim. Kedilerin ve köpeklerin yemeği var burada çocuklar. Biz böyle bir kenara bırakıyoruz. Kedi köpekler, sokak köpekleri, sokak kedileri bunlardan yiyorlar. Şöyle şuraya bırakalım. Onlar gelip alıp yiyorlar. Alparslan. Alparslan beni bekliyor. Geldim oğlum, geldim. Evet. Hadi gidelim. Tut elimi. Gidelim.
Buradan mı?
Evet. Ne alacaksın kendine?
Sürpriz.
Sürpriz yumurta mı alacaksın? Başka?
Karnımı neden dediğimi.
Ama karanlık olduğu için kamyonetini ondan getirmedik. Başka bir gün de kamyonetini de getiririz, olur mu?
Anne.
Efendim.
Burada dışarıda onu bana da onu.
Ama karanlık oldu. Karanlıkta nasıl oynayacaksın? Birazdan sokak lambaları kapanır. Kapanırsa karanlıkta oynayamayız ki Alparslan.
Bak, karnı ışık yeni. Duydun mu karnı ışık yeni?
Evet. Karanlık olunca ışıklar, sokak lambaları yanıyor değil mi?
Şimdi onlar kapını açıyor.
Evet. Başka ne alacaksın bakkaldan kendine?
Anne. Tane mavi, tane pembe.
Pembe ve mavi.
Evet.
Tamam.
Çok çabuk gibi dinliyor.
Hı hı. Dur anneciğim bir dakika. Geldik mi Alparslan?
Evet.
Evet, mahalle bakkalımıza geldik.
Geldik.
Hadi gidelim, şuradan yukarı çıkalım.
Tamam.
Minibüsün yanından yukarı çık anneciğim.
Evet hadi.
Buradan mı gideceksin?
Evet. Çok kötü. Buradan gitmeyeceğim.
Hadi gel.
Buradan değil de bakkal.
Tamam anneciğim, bakkala gideceğiz. Şimdi karanlık olduğu için markete kadar yürüyemeyiz, tamam mı? Bakalım ne alacağız? İçeri girelim. Gir bakalım hadi.
Gidip bakalım. Bak burada Alparslan, oradan geçemezsin.
Tamam.
Kayarsın oradan. Çık bakalım. Hoppala.
Sakin miydi?
Bak şu ileride varmış. Gel bakalım. Bak şurada toy box'lar var. Bak şunlar Alparslan. Bunları mı istiyorsun sen?
Evet. Aklında mor vardı.
İki tane mi alacağım? Sürpriz şey yumurta alacak mısın? Ozmo?
Bir sürprizi var.
Seninki var mı? Bir tane daha alalım mı?
Bunlardan öyle mi atacağım?
Olur. İstersen.
Gidiyor mu bunu?
Tamam olur alalım.
Tanesine tane bana.
Babanı almayacağım mı?
Adam
Aldın mı? Bir tane de babana mı alacaksın?
ancak evet.
<laughs> Tamam.
Babana.
Başka ne alalım?
Bilmiyorum.
Alparslan burada şey var. Bunlar temizlik ürünleri.
Evet. Kırmızı çizimi var.
İstiyor musun Alparslan?
Evet, istiyorum.
Ne istiyorsun? Oradan kayma tamam mı? Düşersin. Bak şuradan merdivenden in hadi. İn bakalım.
Anne. Sıkı sıkı tutayım bunu.
Tamam yavaş yavaş in hadi. Yallah.
<laughs> Asla durdum.
<laughs> Hadi hadi. Hadi Alparslan. Hoppala indi.
Ay, asla.
Az kaldı düşüyordun. Hadi gel. Eşyalarımızı dut yapalım bakalım. İki tane mi toybox aldın?
Evet.
Üç tane de ozmo aldık. Alparslan sakız alacak mısın kendine?
Evet. Kule.
Hangisinden alacaksın sakız?
Anne, hadi.
Efendim?
Ne
Meyve suyu mu alacaksın?
alayım
Küçük meyve suyu yok ki. Var mı? Vişneli var. Bir de karışık var. Hangisinden istiyorsun?
mı? Karışık.
Karışık. Tamam. Bir tane de karışık alalım. Al bakalım.
Anne, bundan ne diyor mu?
Hangisinden? Yok onlar içilmez Alparslan gel.
Hı hı.
Onlar zararlı, çocuklar onları içemez tamam mı?
Evet. Onu yiyemem.
Tamam mı?
Tamam.
Alparslan onlar ne? Çikolata mı?
Evet.
Aferin.
5 tane de ondan.
Evet. Gidiyor muyuz Alparslan?
Evet.
Evet, bir sürü şey aldık değil mi Alparslan?
Evet.
Evet. Eve gidelim. Alparslan nereye gidiyorsun bu tarafa? Eve gidiyoruz.